Half-Life evreni maceramda ilk oyunu ve Source'u bitirdikten sonra sıra Opposing Force'a geldi. Opposing Force, Half-Life'ın 3 genişleme paketinden birisi. Ve sizi bilmem ama ben Opposing Force'u ilk oyundan bile daha çok beğendim. Peki nedir bu Opposing Force? Öncelikle ana karakterimiz Adrian Shepard adında bir Hecu askeri. Hecular bildiğiniz gibi ilk oyunda Black Mesa'daki herkesi öldürüp olayı örtbas etmeye çalışan özel askeri bir birlikti.
God, you're here.
Ve biz de bu oyunda o birliğin bir üyesi olarak oynuyoruz. İşte oyunun sevdiğim yanlarından birisi bu. Bir oyun evreninde olaylara düşmanımızın bakış açısından bakabilmek, onların motivasyonunu anlamak. Ve Opposing Force'da bu olayın olması oyunu sevme nedenlerimden birisi. Öncelikle oyuna bir askeri kışlada başlıyoruz. Şu sahneye bakar mısınız? Kendimi şimdiden bir Hecu askeri gibi hissetmeye başladım. İşte Half-Life oyunlarının sevdiğim bir diğer yanı da bu. Eğitim modunda sürekli ekrana çıkan ara sahneleri veya metinleri okumuyorsunuz. Onun yerine orduda bir eğitmen tarafından eğitiliyorsunuz. Size ne yapmanız gerektiğini anlatıyorlar ve siz de yapıyorsunuz. Mesela burada her ne kadar bence çok iyi bir fikir olmasa da zırhımızın gerçekten işe yarayıp yaramadığını test ediyoruz. Ve böylece zırhın nasıl çalıştığını öğreniyoruz. Ayrıca bu eğitim bölümünde Opposing Force'da eklenen yenilikleri de öğretiyorlar. Bunlardan birisi kullandığımda gözümü kör etse de Night Vision. Ve evet, bu eğitim bölümleri o kadar iyi ki eğitim sırasında travma sonrası stres bozukluğu kazanabiliyorsunuz. Bakın mesela burada neden bilmiyorum ama eğitmeni durduk yere vurasım geldi. Başka oyunlarda olsa büyük ihtimalle o adama kurşun işlemez ya da hiç sıkamazsınız. Sol tıka bile basamazsınız. Ama bu oyunda o adamı öldürebiliyorsunuz ve bunun sonucunda da askeri mahkemeye çıkıyorsunuz. Yani en azından ekranda öyle yazıyor. Hatırlarsanız ilk oyunda yanınıza güvenlik görevlilerini alabiliyordunuz. Bu oyunda ise bir asker olduğunuz için askerleri alıyorsunuz. Adam blowtorch ile sigarasını yakıp kapıyı sökmeye başladı. Bu Hecu askeri NPC'leri dışında oyuna yeni bir NPC eklemişler. Bu da Jahrein. Umarım bana dava açmaz. Ayrıca Opposing Force ilk oyunun aksine trende değil, agalar ile bir helikopterde başlıyor. Herhangi bir askeri operasyonda genelde emirler bölgeye gidilmeden önce verilir ve plan yapılır. Fakat bu şey Opposing Force için geçerli değil. Bu yüzden Black Mesa'ya vardığınızda komutanınız tam emirleri verecekken ne hikmetse helikopter düşüyor. Ve siz de Black Mesa'da ne bok yapacağınızı bilmeden emirleriniz olmadan hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Ve evet, oyun böyle başlıyor. Peki bu oyun bana göre niye orijinal Half-Life'dan daha iyi? Gelin bir Opposing Force'un artılarına bakalım.
What the hell? Oh my God.
Öncelikle bir Hecu askeri olduğumuz için ve tabii ki de Gordon Freeman olmadığımız için bu oyunda levye yerine İngiliz anahtarı ve komando bıçağı kullanıyorsunuz. Ayrıca oyunda M249 var ve gerçekten çok işe yarıyor. Özellikle de Opposing Force'da yeni eklenen düşmanlara karşı Rambo gibi oynayabiliyorsunuz.
Rambo.
Ayrıca CS 1.6'dan Scout var. Bu sniper'ı kullanırken kendimi aynı French Soldier gibi hissettim. Bu iki güzel silah dışında garip garip uzaylı silahları var. Özellikle de bu silah. Oğlum bu nasıl bir reload lan? Ayrıca oynanışı diğer silahlara göre daha fazla etkileyen Barnacle silahı eklenmiş. Duvardan duvara aynı böyle Spider-Man oynar gibi atlayabiliyorsunuz. Keşke bu mekaniği oyunda biraz daha fazla kullansalarmış. Gerçekten çok keyif aldım. Son olarak da teleport silahı var. Ateşlediğiniz zaman bir portal açılıyor ve bu portal birisine çarptığı zaman rastgele bir şekilde Silivri cezaevine ışınlanıyor. Sanırım silahlarda yenilikler bu kadar. Açıkçası uzaylı silahlarını fazla kullanmamış olsam da sniper ve özellikle M249'u çok beğendim. Düşmanlara gelecek olursak orası bambaşka bir hikaye. Çünkü bu oyunda zenli yaratıklar dışında yeni bir ırk eklenmiş. Şimdi yenilik olarak bakarsak bu Race X olayı evet çok güzel ama benim anlamadığım konu, eğer bu oyun canon yani Half-Life evreninde hikayesel olarak kabul edilmişse niye Race X'e başka hiçbir oyunda veya hikayede değinilmiyor? Aslında bakarsanız bu konu çok da umurumda değil. Oynanış olarak gerçekten güzel bir yenilik olmuş ve yani böyle sürekli Vortigaunt ve Handa'yı öldürmekten sıkılmıştım. Bu arada oyunu oynarken bazı yerlerde takıldım ve bu yüzden de YouTube'dan bakmam gerekti. Mesela burada etrafı elektrikle çevrili bir tel var. Bunu kapatmak için de şalter var. Bu şaltere E tıklamanız gerekiyor. Çok basit. Ve bu şalterin aynısı başka bir yerde de var ve buna da E tıklamanız gerekiyor. Ama bu bölümde gördüğünüz gibi şalter ile sizin aranızda elektrik akımı var. Yani Spider-Man'deki elektro olmadığım için buradan geçemiyorum. Geçmeye çalışınca ölüyorum. Ve aklıma o şaltere ateş etmek de gelmiyor. Ben hala böyle bir geçiş yolu arayıp E'ye basmaya çalışıyorum. Meğersem benim oraya ateş etmem gerekiyormuş ve bunu YouTube'dan bakınca anladım. Başka bir bölümde ise farklı bir şey yaşadım. Şimdi burada agalarla takılıyoruz ama yol yok. Yani gördüğüm kadarıyla yok. Ama yolun ortasında bir tane nükleer füze var. Artık aklıma nereden geldiyse ben bu nükleer füzeyi birkaç defa vurdum. Yavaş yavaş sökülmeye başladı. En sonunda da patladı. Ben de demek ki bununla bir şeyler yapacağız diye düşünmeye başladım. Çünkü yani patlıyor ve sökülüyor, yani bununla bir şey yapacağız belli. Böyle birkaç dakika birkaç sefer patlattıktan sonra hiçbir şey olmadı. Yine burada takıldım. Yine YouTube'dan baktım ve arkada bizim elemanların açması gereken bir kapı olduğunu fark ettim. Hani ilk oyunun videosunda şöyle bir şey dedim ya. Günümüz oyunlarına kıyasla yine çok farklı ve bence güzel. Yani günümüzde böyle şeyler yapmıyorlar. Çünkü günümüzde ortalama bir hikaye oyuncusu Half-Life oynasa bu detaylara dikkat etmez ve hikayeyi anlamaz.
Aynı benim gibi. İşte anlattığım şeyi harfi harfine yaşadım. Bunlar dışında oyun oynarken agalarla takılmak çok keyifliydi. Böyle 3-4 kişi gezerken kendimi bir Ready or Not ya da SWAT 4 oynuyormuş gibi hissettim. Her yoldaşım öldüğünde ise kendi arkadaşımı kaybetmişim gibi üzüldüm. Bu hariç, bu bayağı komik öldü. Şaka bir yana Opposing Force oynarken iyi eğitimli bir asker olduğumu çok iyi hissettim. İlk oyunda Gordon Freeman olarak oynarken Black Mesa'da yaşadığım yalnızlığı bu oyunda hissetmedim. Çünkü bu oyunda her yerde asker arkadaşım vardı. Ve bunlar güvenlik görevlileri gibi sadece tabanca kullanan dandik NPC'ler değildi. Gayet eğitimli ve iyi silahlara sahiptiler. Yani bu oyun bir asker olma hissiyatını zamanına göre güzel yaşatıyor. Kısacası Opposing Force Half-Life evrenine Hecu askerleri olarak bakmamızı sağlaması olsun, getirdiği yeni düşman çeşitleri ve silahlar olsun benim çok hoşuma gitti. Sıradaki oyun olarak Blue Shift var ama sanırım Blue Shift Opposing Force kadar orijinal Half-Life'ın üstüne fazla bir şey eklemiyor. Yani duyduğum kadarıyla eklemiyor. Ama oynayıp göreceğiz. Hadi kaçtım ben.
I killed 12 dumbass scientists and not one of them fought back.
My ass is heavy.